Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur, bir dem sana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. MEARİC Suresi 36. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ اَيَتْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ اَنْ يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ كَلَّا İnna halaknahum mimma ya'lemun. Fela uqsimu bi rabbil meşariqi vel mağarib inna lekadirun. Ala en nübeddile hayran minhum ve ma nahnu bimesbukin. Fezerhum yehudu ve yel'abu hatta yulaqu yevmehumüllezî yu'adun. Yevme yahrucune minel ecdâsi sirâ'a keennehum ilâ nusubin yufidun. Khâşi'aten ebsâruhum terhakuhum zille. Zâlikel yevmullezî kânû yu'adûn. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi inkar edenlere ne oluyor ki boyunlarını uzatarak alay etmek için sağdan soldan gruplar halinde sana doğru koşuyorlar. Onlardan her biri naim cennetine sokulacağını mı umuyor? Evet, bu ayet ile ilgili müşrikler bölük bölük gelerek Hazreti Peygamber'in etrafındakilerin arasına karışır, onun sözlerini dinleyip şayet bunlar Muhammed'in dediği gibi cennete gideceklerse biz elbette onlardan önce cennete gireriz diye alay ediyorlardı. Evet, netice, akibet mutlaka görülecek. Kimmiş o manada giren, kimmiş feryat eden? Bismillah. Hayır, ne mümkün. Şüphesiz biz onları kendilerinin de bildikleri şeyden, meniden yarattık. Min ma'in dafik. Atılmış bir damla sudan, spermden.
Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki şüphesiz onların yerine daha iyilerini getirmeye bizim gücümüz yeter, bizim önümüze geçilemez. Yani böyle bir maddeden yaratılan, neticesi gübre olan, yedikleriyle neticede adeta gübre üreten bir insanın iman ve ibadeti olmazsa aslında kendisi ne olur? Kendisi ne olur? Gerçek manada insan olmayanın durumu şuna benzer. Abbasi halifelerinden Harun Reşid'in danışmanı Behlül Dana, Bilge de Behlül. Harun Reşit ona der ki gel der, devlette sana bir görev vereyim der, üst bir görev. Bir danışayım ondan sonra der. Ve neticede bir müddet sonra ne oldu danıştım mı? He danıştım der. Kabul etmiyorum. Allah. Devletin üst kademesi, şimdiki ifadeyle bakanlık görevini bu nasıl kabul etmez? Peki kime danıştın Behlül der. Tuvalettekilerine danıştım. Ne dediler? Dediler ki ulan Behlül, oğlum aklını başına al. Bak biz en güzel kebaplar yedik, baklavalar yedik, dünyanın en güzel yemekleri yedik. Bak insanların içine girdik, böyle olduk. Kısa bir sürede bu hale geldik. Yani gerçek bir iman ki sahabi mesleği, gerçek bir Kur'an mesleği, bir iman mesleği ve meşrebi. Yani Allah için olmayan bir şey neticesi gübredir. İnanınız gübredir. Ama Allah için zerre kainattan daha önemlidir. Allah için muhabbet kainattan daha önemlidir. Allah için yardım, sevgi, insanlık, merhamet adına ne derseniz bir hayvana bir su verme. Bir su verme bir hayvana kainatın fevkinde bir olaydır. Allah için olmazsa o zaman o insanın hayatının ne anlamı var? Doldur boşalt makinesi. Mutfakta dolduruyor, tuvalette boşaltıyor. Mutfakta dolduruyor, tuvalette boşaltıyor. Hayat bu mudur? İman ve ibadet olmazsa. Bismillah. Sen onları bırak, uyarıldıkları günlerine kavuşuncaya kadar batıl inançlarına dalsınlar ve oynasınlar. Allah dünyayı cif ediyor ya. Onun içindekiler Allah için olmadıktan sonra ondan öte ne olabilir ki? Bismillah. Dikili putlara akın akın gidercesine gözleri inmiş, kendilerini zillet kaplamış bir halde mezarlarından süratle çıkacakları o günü hatırla. İşte o uyarıldıkları gündür. Evet, ayet-i kerimenin nüzulüyle ilgili 36'dan itibaren o küfür edenlere ne oluyor ki gözlerini sana doğru dikip bakmaktadırlar. Müfessirler şöyle diyorlar. Müşrikler Hazreti Peygamber'in etrafına toplanıyorlar, onu dinliyorlar. Fakat ondan faydalanmıyorlardı. Bilakis onu yalanlıyor ve istihza edip şöyle diyorlardı. Eğer şunlar cennete girecekse biz onlardan evvel oraya gireriz. Ve orada onlara verilenden fazlası bizim olur demeleri üzerine bu ayet-i kerime inmiş oldu.
Tabii onlar tamamen hakikaten nefislerini aldatmanın ötesinde bir iş maalesef yapmamış oluyorlar. Genel ayet-i kerimenin tahliline bakacak olursak, evet küfürde ısrar eden kimseler. Onlar da hakikaten neticede büyük bir pişmanlık içerisinde ki bu işin telafisi yok. Ahirete gidilince tekrar dünyaya gelip de yapılanların bir telafi durumu söz konusu değil. Sağdan soldan bölük bölük kafir gruplar bu manada gelip ahirette izin dağınık topluluklar manasına gelmektedirler. Evet, güya Efendimizin yanına geliyor ama samimi değil. Ondan bir şey istifade etme yoluna gitmiyor maalesef. Evet, bununla ilgili tefsirlerden çıkartmış olduğumuz ve ayetin demin de ifade ettiğim nüzul sebebiyle ilgili olaraktan zikredilmektedir. Evet ve 38. ayeti kerime yetme'u ifadesi burada olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçmiş olmaktadır. Evet, 38. ayette kafirlerin cennet ümitleri. Yani onlar da nimetlerin olduğu, bolca nimetlerin bulunmuş olduğu naim cennetine temenni ediyor, istiyor ama o yönde bir samimiyeti, bir ciddiyeti, bir gayret ve alakası maalesef yok. Evet, insanın yaratılışı. Hakikaten insanın yaratılışı ile ilgili çok detaylı, uzunca bu konuda hem video olarak çektim hem yazı olaraktan normalde yazdım. Yani şurada insan dediğiniz zaman karşınıza birçok onlarca hem yazı hem de video olaraktan çektim. Buradan da inşallah istifadeye medar olabilir. Yani görüntülü olaraktan bütün bu yapmış olduklarımı daha detaylı bir şekilde insan üzerine yapmış olduğum. Yine Kur'an-ı Kerim'de zaten İnsan suresi de var. Onu da ayrıyeten tefsir etmiştik. Oradan da inşallah istifadeye medar olabilir. Aslında onun haricinde normal buradan Nas suresine kadar geriye doğru ki öncesi de var. Yapmış olduğum daha önceki Arapça Celaleyn tefsiri sohbetlerinden de aynı şekilde Arapçasından Türkçe'ye doğru oradan da Arapça Celaleyn tefsiri buradan da ulaşabilirsiniz sitemden tespitler.com. Bunlar Arapça Celaleyn'den yaptığım tefsirler kendi sitemde. Bunu da direktmen YouTube'ya aktarmış olduğum YouTube'da bulunan Celaleyn ile ilgili yapmış olduğum tefsirleri de buradan bulabilir. Buradan da takip edebilirsiniz. Arapça Celaleyn'in yani Şura, Zuhruf gibi buradan başlamış oluyor. Arapça olaraktan Celaleyn'in Nas suresine kadar tefsirine ulaşabilirsiniz. İnşallah faydalı olabilir. Evet, insanın yaratılışı başlı başına hakikaten safha safha merhale, ilk insanın yaratılışı. Ondan sonra işte Kur'an ifadesiyle min ma'in dafik, atılmış bir damla sudan. Hakikaten o su nerede, insan nerede? Yani hayret etmemek, hayrette kalmamak inanınız mümkün değil. Yani Cenab-ı Hak oradan bu insan denilen varlığı Doğuların ve batıların tabiri, Allah Teala kendi zatı üzerine yemin etmekte, doğuların ve batıların tabiri güneşin senenin her günü başka bir açıdan ve yeryüzünde değişik kısımlarda doğup battığını ifade eder. Bu yüzden doğu batı tek değildir, birçok doğu ve batı vardır. Öte yandan kuzey ve güney gibi doğu ve batı da bir yön tarif eder. Bu yüzden Şuara 78'de, Müzzemmil 19'da doğunun ve batının Rabbi, Rabbül Meşrikayn ve Mağribeyn diye, mesela nitekim ifade edilmektedir Rahman 17. ayette. Evet, burada bunun izah ve detayları diğer ayetlerle olan münasebetleri de zikredilmektedir. Evet, Allah'ın doğuların ve batıların Rabbine yemin etmiş olması, yani Kur'an'da kasemat-ı Kur'aniye diye ifade edilen ve bunu detaylı ifade etmiştik. Tin suresinde de dört şeye yemin ediliyor ve tini diye. Ve Cenab-ı Hak, mesela Abdullah İbn Abbas diyor ki güneş her yıl 360 ayrı yerden doğar. Yılın sonunda ilk doğduğu yere istemeyerek döner ve şöyle der: Rabbim sen beni kullarının üzerine doğdurma. Zira ben onların sana isyan ettiklerini görüyorum. Maalesef, maalesef. Öyle onlar da emre mutidirler. Hatta Cenab-ı Hak yer ve göğü yarattıktan sonra ihtiyatavan evkerha, çok dikkatimi çeker. Yer ve göğe Allah hitap ediyor. Diyor ki ey yer ve gök, ister istemez emrime itaat ediniz. Onlar ne diyor peki? Evet, onlar da öyle diyor. Diyor ki eteyna ta'in. Ya Rabbi biz sana senin emrine itaat ederek, boyun bükerek Ya Rabbi geldik diye itaatkarlıklarını dile getiriyor. Yani onlar söylemiş, güneş de aynı şekilde amenna ifade etmiş, beyan etmiştir. Şark ifadesi güneş doğdu, güneş doğdukça bu işi yapmam gibi ifadelerden doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim kelimesinin buradaki izah ve diğer ayet-i kerimelerde zikredilen hususu nazara verilmektedir. Evet ve 41. ayeti kerimede Allah bu kafirleri yok edip yerine daha hayırlı bir toplum getirmeye kadirdir ki nitekim bunun birçok örnekleri de görülüyor. Geçmiş helak edilen kavimleri başta Ad ve Semud gibi, Firavun gibi, Lut gibi, Nuh kavimleri gibi Cenab-ı Hak onları helak ediyor. Onların arkasından başka kavimleri getiriyor. İtaat etmedim, onları da helak ediyor. Evet, kafirlere Allah imhal eder ama ihmal etmez. Allah süre ve mühlet tanır ama haşa kesinlikle göz ardı etmez. Cenab-ı Hak 70 sene, 80 sene vesaire süre ve zaman tanır ama asla haşa göz ardı etmez. İşte mahşer günü o kafirlerin hali kabirlerden koşarcasına çıkacakları gün sanki onlar dikili bir şeye yönelmiş gibidirler. Yani o şaşkınlık içerisinde yufidun, koşuyorlar.
şeklinde onlar belli bir noktaya bakmış gibi, böyle bir heykel gibi bir noktaya, direk gibi bir noktaya bakmış gibi. Yani bir derece şaşkınlıklarını ifade sadedinde oraya doğru koşarlar. Sera ifadesi kabirlerden çabuk çıkacakları gün. Sürat, seri ifadesi yavaş davranmanın zıddı, yani hızlı koşma manasını ifade ediyor ve diğer ayet-i kerimelerde de zikredilmiş olmaktadır. Evet, 43'te cedese ifadesi o gün kabirlerden hızlı hızlı çıkarlar. Ayette kabirde denir. Yasin suresinde de kabirlerinden Rablerine koşarak çıkarlar ayetinde de ifade edilmiş olmaktadır. Evet, yani bahar mevsiminde otların bir anda bittiği gibi insanlar da kabirlerinde o şekilde bir anda çıkarlar. Nereye? O vaat edilen güne, hesap gününe, sorgu gününe. O iddet lil müttakin, o iddet lil kafirin. Müttakiler ve kafirler için hazırlandırılmış olan yere. Nasıl? Gözleri düşük, yüzlerine bir zillet kaplamıştır o kafirlerin. İşte bu kendilerine vaat edilmiş olan gündür. Mümin o güne inanır, bilir, aynen bunu normal karşılar. Kafir hayret içerisinde. Keşke olmasaydım, keşke ölseydim, keşke toprak olsaydım diye toprak olmasını arzu eder. Zelele ifadesi cebir neticesinde meydana gelen horlanma ve aşağılanma. Kendilerini bir alçaklık saracak bir vaziyette kabirlerinden koşarak kalkar ve giderler. Ayet-i kerimenin gramer tahliline bakacak olursak fa, müstenife, iptidai, istinaf, ma ismi istifham mübteda, car ve mecrur olmuş olup habere mütealliktir. Kıbeleke zarf olmuş olup mevsulden hal olmak üzere ona mütealliktir. Muhtiine ise ikinci haldir. 37 muhtiineye mütealliktir. Car ve mecrur olmak suretiyle an, min ila an ala fi rubbe el bab el kafı müzmünzü gibi ifadeler, ba gibi ifadeler cer harfidir. Kendisinden sonrakini esre yapar. İzin ifadesi ise ya ile mansup mevsulden diğer bir hal olmuş oluyor. Çünkü o ne yapmış oluyor? Cem-i müzekkeri salime katılmış, eklenmiş oluyor. 38 en yedhule enden dolayı mastarı müevvel olmuş olup fi'nin alınması üzerine mansuptur. Cennet ifadesi ise ikinci mef'uldür. 39 car ve mecrur olmuş olup halaknahuma müteallıktır. 40 fela uksimu ifadesi iptidaiyedir. İnna lekadin ifadesi ise kasemin cevabıdır. 41 mastarı müevveldir enden dolayı aynı zamanda kadirune müteallık ve car ve mecrurdur. Minhum car ve mecrur olmuş olup hayrene müteallıktır. Ve ma nahnu bi mesbukin ifadesi ise inna lekadirun cümlesine matuftur. Böylece leysenin ameliyle amel etmiş olup haberdeki bağda aynı zamanda zaittir. 42 fezehlüm ifadesi iptidaiyedir, istinafiye. Yahudu ifadesi mukadder şartın cevabı. Yevmehüm ifadesi mef'ulün bih ve aynı zamanda mevsul ve sıfattır. 43. ayet yevm burada yevmehümden bedeldir. Siraa ifadesi yahrucune Yahrucune'deki vav'dan haldir. Keennehum yufidune ifadesi ise ikinci haldir. 44. Haşiyeten ifadesi yufidune failinden haldir. Ebsarum ifadesi haşianin failidir. Terhakuhum cümlesi ise bu da yufidune failinden ikinci haldir. Zalike yevm ifadesi istinafiye iptidaiyedir. Ellezi ise yevmenin sıfatı olmuş olmaktadır. Gramer kuralı gereği olaraktan. Evet, bu arada kıssadan da hissemiz var. Uzunca bir kıssa olsa da alınacak çok hisse var. Yaşanmış hayattan örnek Anzaklı Ömer'in hikayesi. 1957 yılında İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olup ihtisas yapmak üzere Amerika'ya giden Doktor Ömer Musluoğlu görev yaptığı hastahanede başından geçen çok enteresan bir hadiseyi şöyle anlatıyor. Amerika'ya gittiğim ilk yıllar 1957 lisanım pek o kadar iyi değildi. New York'ta Medical Center Hospital adlı bir hastanede görev almıştım. Fakat vazifem kan almak, kan vermek, serum takmak, elektrokardiyografi çekmek gibi işlerdi. Hastaya o kadar önem veriyorlar ki yeni doktorlar hemen direkt olarak hasta muayenesine, tedavisine verilmiyor. Diğer zamanlarda da laboratuvarda çalışıyorum. Bir hastaya gittim, yaşlıca bir adam. Tahminen 75 yaşlarında, tabii kendisiyle İngilizce konuşuyorum. Kan vereceğim, kolunuzu açar mısınız dedim. Çünkü adamcağız kanser hastası olduğu halde üstelik kansızdı. Elimde kan torbası da var tabii ki. Kolunu açtım, baktım pazusunda dövme şeklinde bir Türk bayrağı var. Çok ilgimi çekti. Kendisine sormadan edemedim. Siz Türk müsünüz? Kaşlarını yukarıya kaldırarak hayır manasına işaret yaptı. Ama ben hala merak ediyordum. Peki bu kolunuzdaki Türk bayrağı nedir? Aldırma. İşte öylesine bir şey dedi. Ben yine ısrarla dedim ki fakat benim için bu bayrak çok önemli, dikkatimi çekti. Çünkü bu benim milletimin bayrağı, benim bayrağım. Bu söz üzerine gözlerini açtı, derin derin yüzüme baktı ve mırıltı halinde sordu. Siz Türk müsünüz? Evet Türk'üm. İhtiyar gözlerime bakarak tanıdık bir göz arıyor gibiydi, anlatmaya başladı. Yıl 1915. Sen hatırlamazsın o yılları. Çanakkale diye bir yer var Türkiye'de. Orada savaşmak üzere bütün Hristiyan devletlerden asker topluyorlardı. Ben Anzak'tım. Avustralya Anzaklarından. İngilizler bizi toplayıp dediler ki barbar Türkler Hristiyan dünyasını yakıp yıkacaklar. Bütün dünya o barbarlara karşı cephe açmış durumda. Birlik olup üzerine gideceğiz. Bu savaş çok önemlidir. Biz de inandık sözlerine, vaatlerine. Savaşmak isteyenler arasına katıldık. Avustralya Anzak ihtiyar anlatmaya devam ediyordu. Bizim beynimizi yıkayan İngilizler Türklere karşı topladığı askerlerin tamamını Çanakkale'ye sevk ediyorlarmış. Bizi gemilere doldurup Mısır'a getirdiler. Mısır'da şöyle böyle birkaç ay talim gördük. Ondan sonra da bizi alıp Çanakkale'ye getirdiler. Savaşın şiddetini ben ilk orada gördüm. Öyle ki denize düşen gülleler suları metrelerce yukarı fışkırtıyor. Gökyüzünde havai fişekler geceyi gündüze çeviriyordu o zaman. Her taarruzunda bizden de Türklerden de yüzlerce insan hayatının baharında can veriyordu. Fakat biz hepimiz Türklerdeki gayret ve cesareti uzaktan gördükçe şaşırıyorduk. Teknolojik yönden çok çok üstün olduğumuz gibi sayı bakımından da fazlaydı. Peki onlara bu cesaret ve kuvveti veren şey neydi? İlk başlarda zannediyordum ki İngilizlerin bize anlattığı gibi Türkler barbarlıktan böyle saldırıyorlar. Meğer barbarlıktan değil, kalplerindeki vatan sevgisinden kaynaklanıyormuş. Bunu nereden anladığımı söyleyeyim. Biz karaya çıktık. Taarruz edemiyoruz. Bizi püskürtüyorlar. Tekrar taarruz ediyoruz. Bizi tekrar püskürtüyorlar. Tekrar taarruz ediyoruz derken böyle bir taarruzda başımdan yediğim bir dipçik darbesiyle kendimden geçmişim. Meraktan ağzım açık yaşlı Avustralya'yı dinliyorum. Savaşın dehşetli anılarını anlatırken hastalığına rağmen tir tir titremeye başlamıştı. Devam etti. Gözlerimi açtığımda kendimi yabancı insanların arasında gördüm. Nasıl korktuğumu anlatamam. Çünkü İngilizler bize Türkler barbar, vahşi kimseler olarak tanıttı ya. Ama dikkat ettim. Yaralarımı sarmışlar. Bana hiç de öfkeli bakmıyorlar. Kendime iyice geldim. Bu defa çantalarında bulunan yiyeceklerden ikram ettiler bana. İyi biliyorum ki onların yiyecekleri çok çok azdı. Bu haldeyken bile kendileri yemeği bana ikram ediyorlardı. Şoke oldum doğrusu. Kendi kendime dedim ki bu adamlar isteseler şu anda beni öldürürler ama öldürmüyorlar. Veyahut isteseler önceden öldürebilirlerdi. Halbuki beni cephenin gerisine götürdüler. Biz esirlere misafir gibi davranıyorlardı. Bu duygularla yazıklar olsun bana dedim. Böyle asil insanlarla niye savaşıyorum ben? Bu İngiliz milleti ne yalancıymış, ne kadar Türk düşmanıymış diyerek pişman oldum. Ama o pişmanlığım fayda etmiyor ki. Bu iyiliğe karşı ne yapsam diye düşündüm, durdum günlerce. Nihayet bizi serbest bıraktılar. Memleketime döndüm. İşte memlekette Türk milletini ömür boyu unutmamak için koluma bu dövme Türk bayrağını yaptırdım. Bu bayrağın esrarı bu işte. Benim gözlerim dolu dolu ihtiyara bakarken o devam etti. Talihin cilvesine bakın ki o zaman ölmek üzere iken yaralarımı iyileştirerek sıhhate kavuşmama çaba sarf eden Türkler idi. Şimdi de Amerika gibi bir yerde yıllar sonra beni yine iyileştirmeye çaba sarf eden bir Türk. Ne garip değil mi? Avustralya'dan Amerika'ya gelirken bir Türk'le karşılaşacağım. Hiç tahmin etmezdim. Size minnettarım. Siz Türkler gerçekten çok merhametli insanlarsınız. Bizi hep kandırmışlar. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Peşinden nemli gözlerle bana adınızı söyler misiniz dedi. Ömer cevabını verdim. Gayet merakla tekrar sordu. Peki niçin Ömer ismini vermişler sana? Babam Müslümanların ikinci halifesi isminden ilham alarak bana Ömer adını vermiş. Yahu senin adın Müslüman adı mı? Evet, ben evet Müslüman adı deyince yüzüme baktı, baktı. Birden doğrulmak istedi. Ben mani olmak istedim ama ısrar etti. İhtiyarın ısrarına dayanamayıp yatakta oturmasına yardım ettim. Gözleri dolu doluydu. Yüzüme bakarak dedi ki, senin adın güzelmiş. Benim adım şimdiye kadar Mr. Joseph Miller idi. Şimdiden sonra Anzaklı Ömer olsun. Olsun dedim. Peki doktor, beni Müslüman eder misin? Müslüman olmak zor mu dedi. Şaşırdım. Nasıl da birdenbire Müslüman olmaya karar vermişti. Meğer o yaşa gelinceye kadar içten içe Hep düşünüyormuş da kimseyle konuşamadığı için, soramadığı için konuşamıyormuş. Tabii dedim, Müslüman olmak çok kolay. Sonra kendisine imanın ve İslam'ın şartlarını anlattım, kabul etti. Hem kelime-i şehadet getiriyor hem de çocuklar gibi ağlıyordu. Yaşlılık bir yandan, hastalık bir yandan, bir de yıllardan beri içinde kavuşmak isteyip de bilemediği için kavuşamadığı İslamiyet'e olan hasretin sona ermesi bir yandan, bu yaşlı gönlü duygulanmıştı, mırıldandı. Siz Müslümanlar tesbih çekersiniz, bana da bir tesbih bulsan da ben de yattığım yerden tesbih çekerek Allah'ımı ansam olur mu? Bu sözden de anladım ki dedelerimiz savaş esnasında hakkı zikretmeyi ihmal etmiyormuş. Neyse uzatmayayım. Hemen bir tesbih bulup kendisine getirdim. Hasta yatağında tesbih çekiyor. Biz de gerektiğinde tedavisiyle ilgileniyorduk fakat benim için o daha bir başkalaşmıştı. Müslüman olmuştu. Bir gün yanına gittiğimde samimi bir şekilde rica etti. Beni yalnız bırakma olur mu? Ne gibi Ömer amca? Ara sıra gel de bana İslamiyet'i anlat. Sen çok güzel şeylerden bahsediyorsun. O sözleri duydukça kalbim ferahlıyor. O günden sonra her gün yanına gittim. Bildiğim kadarıyla dinimizi anlattım. Fakat günden güne eriyip tükeniyordu. Kaç gün geçti? Tam hatırlamıyorum. Hastanenin genel hoparlöründen bir anons duydum. Doktor Ömer, lütfen 217 numaralı odaya gelin. Dedim ki içimden, bizim Ömer amca galiba yolcu. Hemen yukarı çıktım. Odasına vardığımda gördüğüm manzara aynen şöyleydi. Sağ elinde tesbih açık duran, sol kolunun pasusunda dövme Türk bayrağı, göğsünde imanla koskoca Anzaklı Ömer son anlarını yaşıyordu. Hemen baş ucuna oturdum, kendisine kelime-i şehadeti söylettirdim. O şekilde kucağımda teslimi ruh etti. Bir Çanakkale gazisi görmüştüm. Yıllar sonra da olsa Müslüman Türk milletine olan sevgisi sayesinde kendisine iman nasip olmuştu. Ne yalan söyleyeyim. Allah alemi bissavab. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.